Hocam şöyle, şimdi biz İsveç'ten Alevnur Hanım'ı misafir etmiştik. Orada da pandemi sonrasında psikolojik problemlerin çok daha yoğun olduğunu söylemişti. Bilmiyorum Almanya'da sizin nasıl danışanlarınızda bir yoğunluk var mı?
Ya kesinlikle. Özellikle işte pandemi sürecinde işte eşler arası iletişimde veya çocuk eğitiminde vesaire sıkıntılar görüyoruz. Çocuklar okula gitmeyip evde öğrenim gördüklerinde de sıkıntıları aynı şekilde yaşamıştı. Ya bu problemler tabii ki pandemi geçtikten sonra kalıcı olacak, olmayacak bu şu an belli değil. Çünkü hayatımız pandemiyle beraber tabii ki değişti. Psikolojik yapı da değişti. Sadece sosyal yapı değişmedi.
Size kolaylıklar diliyoruz. Görünen o ki enerji krizine dair artık çok haber, çok detay paylaşmak istemiyoruz ama maalesef bu durumlarla, bu olaylar artık olguya dönüştü çünkü.
Ben de size kolaylıklar diliyorum. Hayırlı günler.
Ve ortaya beraberinde yeni psikolojik problemler, sosyal problemler çıkartıyor. Size de kolaylıklar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz. Cemil Şahinöz'e, Almanya'ya çok selamlar.
Hayırlı programlar dilerim. Selam.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Çok teşekkürler. Evet, Cemil Sahinöz bize Almanya gündemini aktardı. Sadece Almanya gündemini değil, her birimizin gündemi aynı zamanda. İstanbul'da da olsak, Londra'da,